Çok üzgünüm, çok öfkeliyim, çok da kızgınım. Her kafadan bir ses çıkıyor, her kafadan, her kafadan ya. Ya her kafadan ses çıksın ama insan gibi çıksın. 8 Mart Hanımlar Günü. Hayırlı, uğurlu, mübarek olsun inşallah. Her gün Hanımlar Günü olsun diye dua ediyoruz. Sevgili seyirciler, 8 Mart Hanımlar Günü tüm dünya hanımlarına mübarek olsun. Yüce Allah tüm hanımları ebediyen maddi manevi mutlu eylesin diye dua ediyoruz. Sevgili seyirciler, kafam çok karışık. Yani öyle karışık, yani çok karışık, fazlasıyla karışık. Zam, hayat pahalılığından söz edeceğim. 5 dakika sürebilir, kusura bakmayın. Herkesin bir derdi var. Herkes derdini söylesin. Derdini söylemeyen derman bulamazmış. Şimdi ben derdimi söylüyorum. Derman bulsam da olur, bulmasam da olur. Tabii dermanını bulursak daha mutlu oluruz. Hayırlısı olsun. Efendim şimdi geziyordum. Ya zamdan, zumdan, hayat pahalılığından söz edeceğim. Hayat pahalılığından, hayat. Önce insan. İnsan hayatı neye bağlı? Maddi manevi unsurlara bağlı. Maddi manevi unsurlar olmasa insan hayatı devam etmez. Az olsa zayıf olur. Fazla olsa güçlü oluruz. Öyle değil mi? Bizim ülkemizde de Allah'ın izniyle yiyecek, içecek, gıda, maddi manevi haddinden fazla Yüce Allah vermiş. Pazar, market, mağaza, çarşı ağzına kadar dolu. Yiyecek, içecek dolu ya. Ondan sonra zamlar. Zam, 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 zam. Ya ben zam duymak istemiyorum. Kafayı üşüteceğim lütfen. Lütfen bana zamdan söz etmeyin ya. Şimdi efendim ya Allah Allah. Bazıları diyor zamları Yüce Allah yapıyor diyor ya. Allah Allah ya bu nasıl Müslüman ya?
Bu nasıl Allah'ın kulu ya? Allah'la konuşuyor bunlar herhalde. Allah'la konuşmuşlar ki haber getirmiş. Zamları Allah yapıyor diyor. Bugün 8 Mart. Ya gezip dolaşıyordum, bir arkadaşa rastladım. Yine anlatıyorduk dertlerimizi, dertleşiyorduk. Ya zamları diyor katil ABD yapıyor. Allah Allah. Ya bu katil ABD'ye tamamen bağlı mıyız ya? Gemi halatıyla bağlanmış mıyız ya? Bana ne elin katil ABD'si ya? Bizim insanımız dünyaya bedeldir ya. Zamda zumda ABD'nin dediğini mi yapacağız ya? Şimdi soruyorum. Allah'ını seven gerçek insanlara seviyorum. Yani soruyorum. Kusura bakmayın, bazı dilim sürtüyor. Lütfen affola. Efendim şimdi soruyorum bakın Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Necati, Osman. Eğer Allah'ınızı seviyorsanız bu soruma cevap vereceğiniz için sakın bir parti tutmayın. Allah rızası için. Zamları ya haftada en az birkaç kere alışveriş yapıyoruz ve kılı 40 yarıyoruz. 40 yarıyoruz böyle. Yani bakıyoruz ondan sonra neredeyse makarna dahi alamadan çıkıp gideceğiz marketten. Vay, vay benim güzel ülkem vay be. Yıllarca evvel makarnayı bedava dağıtırlardı. Şimdi paketi 8-10 liradan aşağı değil. O da 250 gramlık mı ne galiba? Galiba kilosunu 40'a 50'ye getiriyorlar. Neyse sevgili seyirciler. Zamı kim yapıyor? İsimlerini saydım. Yüce Türk milletine soruyorum. Cesaretli, mert, yiğit hanımefendilere de soruyorum. Beyefendilere de soruyorum. Zamı kim yapıyor? Katil ABD mi yapıyor? Yüce Allah'ımız mı yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri mi yapıyor? Yoksa ticaret erbapları mı yapıyor? Yani zamı kim yapıyor? Hayır söyle bakalım, zamı kim yapıyor beyler? Zam yapan, ben zam yapanı arıyorum, zam yapanı. Eğer bir bilginiz varsa lütfen, lütfen maddi manevi her şeye hemen hemen her gün, her hafta, her ay zam yapan o tüketici düşmanını arıyorum.
Lütfen, lütfen isim verin. Zamı Allah mı yapıyor? ABD mi yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti hükümeti mi yapıyor? Ticaret erbapları mı yapıyor? Lütfen bana bir cevap verin. Bu zamlara kim göz yumuyor? Öyle ya. Türkiye başıboş mu ya? Türkiye'yi mutlaka bir idare eden var. Yani zamlara göz yuman mı var? Yoksa hakkından gelemeyenler mi var? Lütfen Allah rızası için bir cevap bekliyoruz. Çünkü 85 milyonu ilgilendiriyor ya. Ya yiyip içmesek zayıf kalacağız. Az yesek zayıf kalacağız. Çok yesek israf olacak. Normale kavuşalım artık. Normal olsun. İsrafsız olsun. Sevgili seyirciler, lütfen bana bir cevap verin. Allah rızası için Türkiye'de zamları kim yapıyor? Taraf tutmadan isim verin. Taraf tutmayın ya. Ne olacak? Taraf tutmayın. Ya siz halkınızı seviyorsanız, hele Yüce Allah'ı başta sever sayarsanız, lütfen zam yapanın ve yaptıranın ismini söyleyin. Eğer kavuşabilirsem alnınızdan öpeceğim. Sevgili seyirciler, hoşça kalın. Zaman zaman dertleşmeye devam edeceğiz. Sevgili seyirciler.